Oo, kimler buradaymış?
Zafer Bey.
Bahri Bey.
Zafer Bey. Beklemiyorduk sizi.
Oturup birlikte bir konuşalım dedim. Buyurun oturun.
Hayırdır? Bir yanlış anlama var herhalde.
Şimdi yani bugün Bahri Bey'in evinin yakınlarında bir olay olmuş.
Bundan bize ne?
Faillerden biri birçok kere sizi aramış.
Olabilir. Çevremiz geniş, ne var bunda?
Beyler, siz nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum ama burası bir hukuk devleti.
Devletimize karşı bir yanlışımız olmaz bizim. Bizimki en fazla arkadaş arasında bir yanlış anlamadır. Onu da Zafer Bey'le çözeceğim ben zaten.
Hah, ben de bunu söylüyorum işte. Siz aranızda bir şey çözmeye kalkışmayın. Çünkü ben dahil olacağım, işler daha da karışacak. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ben de.
Ben sorumluyum. Her zaman yaptığım işin arkasında dururum. Allah korusun. Zafer Bey'e bir şey olacak olursa benim kapımı çalabilirsin.
Bahri Bey, bütün bu söylediklerinizi sonra size hatırlatırım ona göre.
Hiç zahmet etmeyin Mümtaz Bey. Benim hafızam kuvvetlidir.
Ben hala müvekkilimin neyle suçlandığını anlamadım.
Ya siz de şu avukat ayaklarını bırakın artık ya. Kimse kimseyi bir şeyle suçlamıyor.
Sanırım burada daha fazla durmanın manası yok. Bahri Bey.
Ben sadece mert adamlarla tokalaşırım. Senin gibi kalleşçe pusu kuranlarla değil. Kimseden şikayetçi değilim.
Ben de.
Kimler bu Zafer'le işbirliği yapıyor bilmek istiyorum.
Hemen ilgileniyorum baba.
Hepsini tek tek çıkar bana. Sefer, siz de sorup soruşturun.
Emrin olur baba.
Senden Poyraz'ı araştırmanı istemiştim. Ne yaptın o işi?
İlginç bir şey buldum. İftiraya uğrayıp polislikten atılmış. Birkaç kişiyle konuştum. Bu işte Mümtaz'ın da parmağı var diyorlar. Biz öyle posta koyduğuna bakmayın. Sağlam bir adam değil.
Peki Mümtaz'la ilgili bir şey var mı?
Bir iki sordum soruşturdum. Bir gediği var. Birisine ulaşmaya çalışıyorum. Eğer ulaşırsam Mümtaz avucumuzun içinde demektir.
Ne yap et? Kimse o bul getir buraya. Şansımızı bir de öyle deneyelim. Hadi hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.